Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükte ek eylem vardır? Peki bize soruda ek eylem denirse aklımıza ne gelecek? Ek eylem denirse hemen yükleme bakıyorsunuz. Yüklem isimse o sözcük kesinlikle ek eylemdir. Aldığı ekin hiçbir önemi yok. Peki yüklem fiilse ek eylem olur mu? Hayır. Ek eylemi olması için iki tane kip ekinin, yani sizin ifadenizde iki tane zaman ekinin bir araya gelmesi gerekiyor. Örnek olarak şöyle verebiliriz. Seviyordu. Yüklemimiz farz edin ki bu. Bakın yor ve du iki tane kip eki var. Buna ek eylem diyebiliriz. Ya yüklem isim olacak. Yüklem fiilse de iki tane kip ekinin olması gerekiyor. Üzgünüm seni ağlattığım için. Üzgünüm kelimesi bu cümlenin yüklemidir. Üzgünüm sözcüğünün kökü fiildir fakat kelimenin kendisi isimdir. Cümlemizin yüklemi isim. Demek ki biz buna ek eylem diyebiliriz. Cevabımız A seçeneği. Bilirsin fiil, yanarım fiil, bakarım fiil, varlığım kelimesi isim fakat yüklem rahatsız mı ediyor sözcüğü. Gördüğünüz gibi A seçeneğinde yüklem isim ve ek eylemdir.